Güzel bir sabah. Burası niye böyle ya? Neyse dur bakalım bir kazalım ne var. Ha? Ne olmuş burada? Burada bir maden var. Hayır.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Buradayım. Ne yapıyorsun?
Pis fakir git evimden. Buraya ev satın aldım ben.
Ne yapıyorsun?
Çık.
Ne evi be? Yürü git.
Çık.
Fakir.
Çık.
Hayır, altınlarım nerede? Elmaslarım nerede?
Vallahi bilmiyorum orasını. Ben buraya satın aldım. Yürü git.
Hayır vermem. Sen ne ara bu kadar paranı aldın?
Benim arkadaşlarım bana yardım etti. Çık buradan.
<laughs> Tamam ya. Ya hayır ya, ben yapmadım bir şey.
Üstündeki eşyaları da at.
Hayır atma.
At.
Of, of, of. Başka bir şey kalmadı.
Üstündeki şeyleri de at. Elbiseleri.
Başka bir şey kalmadı üstümde.
Elbiseleri de at.
Başka bir şey kalmadı diyorum sana. Neyse ya. Of. Soğanı çevirdiniz beni. Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Bari yatağımı alayım.
Elbiselerini attı mı he?
Yatağımı alayım bari.
Hayır bırak.
<laughs> Canım da azaldı. Yemeğe de ihtiyacım var. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Git.
Pis fakir, yürü git evimden.
Fakir sen kendine bak.
Vurma. Vurma bana, öleceğim. Aa!
Çık, çık buradan.
Of ya.
Heh git.
Ya of, açar mısın kapıyı lütfen?
Kapıyı kilitledim.
Niye böyle yapıyorsun?
Kapıyı kilitledim. Çık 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 çık.
Ya hayır, bu ev benim.
Senin değil.
Ya sen ne yapıyorsun benim madenime?
Burası kapandı.
Hayır, ne yapıyorsun benim madenime?
Çık.
Burası benim madenim.
Bak çık vururum yoksa.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor? Karşıdaki ev mi, evde mi senin?
Evet.
Ya ne oluyor?
Git kendine ev yap.
Alo, tık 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 tık. Açar mısınız kapıyı?
Ya.
Tık tık tık.
Fakirdir ya. Üf, boş ver.
Tık, aç lan, ben de böyle girerim işte. Ne yapıyorsunuz siz? Beni dinle.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bana bari toprak ver.
Yürü git.
Ben sana o kadar toprak vermiştim.
He bokum yersin yürü git.
Terbiyesiz. <laughs> Ben de karşıdaki eve giderim. Burası da güzel. Bir şey olmaz. Burada da yaşarım. Korktuğum başıma geldi. En iyisi karşıdaki eve gitmek. Eski fakirin evine. Ya ben nasıl burada yatamam ben burada. Burası çok pis. Uf. Sandıkta neyi vermiş? Uy fakir. Hiçbir şey de yokmuş ya. Bu ne ya? Hiç fakir fakir.
Uf, yemeği bile mi yokmuş bunun? Ay bu ne, ben burada nasıl yaşayacağım? Ya. <laughs> Kim benim altınımı çaldıysa onu geberteceğim. Kim fakir yaptıysa. Uf, nasıl oluyor böyle bir şey? Bu ev benimdi. Ev sahibi. <laughs> Eyvah. Altınlarımı da göremedim, demirlerimi de. Kim bilir çaldılar. Zengin. Artık öyle diyeceğiz, ne yapalım yani? <laughs> Fakir. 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 Fakir ben geldim, kapıyı aç fakir.
Ay pis ağız kokusu geliyor ya. Kesin fakir geldi.
Fakir! Aç kapıyı fakir. Ya, doğru, zengin doğru. Zengin aç kapıyı. Bak kırarım ama kapını. Bak kırıyor.
Sus be, uyuyor şurada.
Kırıyor ama. Camdan uçuruyorum gibi durmuyor ama. Bana bir iş ver. Sonunda bana bir şeyler ver. Yemek falan bir şeyler ver.
He ne oldu?
Aa! Ayağıma niye vuruyorsun? Beni dinle. Ben sana bir işler yapayım, bir şeyler yapayım, ne bileyim evine bir şeyler yapayım. Sen de bana yemek ver.
Tamam sen şu havuzu tamamla hadi.
Hayır ben burayı yapmam.
Bak ben sana ev malzeme getireceğim.
Hayır burası çok pis, ben burayı yapamam. Ne vereceğim bunun karşılığında?
16 tane taş. Ay taş diyorum şey.
Taş mı? Ne?
Cam.
Cam mı? Ben camı ne yapayım? İstemem ben camı. Çok özen. Ne yapayım ben camı? Bana yemek ver, yemek.
Tam yemek veririm.
Kaç tane? Göster bakayım ne vereceğini.
10 tane veririm herhalde ya.
At bakayım bana yemekleri. Sonra bana vermiyorsun. Çok fakirsin. Çok pissin sen çünkü. Dolandırıcısın sen. Aa kova attı.
Al şu eşyaları.
He.
Yap oraya, bak şunları vereceğim sana.
Ne at bakayım bana.
Hayır.
Neleri vereceksin?
Yapacağım.
Göster bakayım. Göster.
Dur.
Göster.
Bak.
<laughs>
Bir bu. Büyük et 2 tane.
Ne? Tamam.
3 tane bundan.
Oh tamam.
2 tane bundan.
Tamam.
6 tane elma. 3 tane bundan, bir tane bundan.
Evet. Oh, akşama ziyafetler diyorsun yani. Tamam hadi ben yaparım burayı.
Ben kontrol edeceğim oraya geldiğinde.
Of. Zengin. Şey istiyor musun?
Efendim.
Havuzu böyle hemen kazıp bitiriyoruz değil mi?
Hayır, derin yapacağım.
Ne derin be? Yaptık ya işte derin merin.
Bir kat daha kaz onu.
Yapıyoruz ya.
Heh, bir kat daha kaz. Oh.
Yapıyoruz işte.
Ama bunun sıcaklığı iyi değil, bunu ısıt.
Pii! Terbiyesiz bak kafana kürekle vururum.
Bir de su iş. Ay, yanlışlıkla vurdum ya.
Ah! Ne?
Bir de şuyu şey yap. Bak biri çok yüksek, biri şey olmuş. Oraları düzelt hadi.
Tamam onları düzeltiriz. Uf, onlar da sıkıntı değildi. Sen niye bana çalebe geçtiriyorsun? <laughs> Ben nasıl bu durumlara düştüm ya? Ne güzel zengindim işte ya. Bari şu topraklara kendime ev yaparım. Ne yapayım? Öbür ev de onunmuş. Yapacağım bir iş yok. Ama en azından evinden iki tane şey alabildim. <laughs> Kazma çaldım.
He, işin oraya kazdıktan bittikten sonra o kazmaları alacağım.
Aa! He. Ne kazması?
Verdim kazmaları.
Sen bana kazma vermedin ki.
İki tane kazma verdim. İki tane yok, biterse de canı bana yapıp vereceksin iki tane.
Hop hop hop. Sen bana iki tane kürek verdin. Ne oluyormuş öyle? Yapmıyorum. Sana o kadar şey yapıyorum.
Tamam işte. Tamam işte iki tane kürek vereceğim bana.
Niye yapıyorum? Niye yapıyorum acaba? Niye yapıyorum?
Sen bana öyle yapıyordun fakir.
Sonra dedim ben yapmıyorum o zaman dedin. O zaman yapmıyorum. Yürü git ya.
Fakira.
Allah Allah al git ya.
Pis fakir, konuşma.
Ben gidiyorum ya.
Ağız kokunu çekemeyiz senin burada.
Ben gidiyorum ya.
Eşyalarımı ver.
Ben gidiyorum Allah Allah.
Evini başına yıkarım senin ha.
Ha, tamam yapacağım. Ama böyle olmaz ki ya. Ben sana böyle yapmıyordum.
Yapmıyordun. Daha beterini yapıyordun pis fakir.
Sonra sen dedin ki ben yapamam dedin. İşi bırakıyordum, ben sana yaptırmadım kazma.
Yaptırdım. Bak bunun hepsini ben yaptım neredeyse.
Hı hı. <laughs> Ben yaptırmadım.
Oo, şu evin teras katından izleyeyim bari seni.
Ya bu öyle olamaz ya. Uf, bu havuzu ben bitiremem. 2 günde olsa 6 gün. Aa, ölüyorum. Boğuluyorum. Oh, oh. Ay. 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 Neyse ya. Hadi şurayı da bitireyim de artık. Gideyim evime yatayım. Neyse. Bu kadar da olacak artık. Ne yapalım? Bugün ne kadar da hayırsız bir günmüş ya. Fakir oldum bir de baksana elime bak. Havuzlarda şeyler yapıyorum. Bu kadar da olmaz ki ya. Bu kadar düşmüş olamam ben.
Neyse artık. Olan oldu. Aa, boğuluyorum. Boğuluyor mu? Niye vuruyorsun bana? Pis fakir.
Ben vurmadım.
Pis fakir. Ay kusura bakmayın. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Zengin Bey, sizden bir şey isteyeceğim. Bir günlüğünüzde sizin eski evinizde kalabilir miyim?
Hayır.
Yatmak için.
Hayır.
Ama öbür türlü uyamam ki ben.
Uyuma.
Ama böyle olmaz yani. Bir günlük ya, bir günlük ya, bir günlük akşam oldu.
Olur olur.
Bir günlük ya, bu kadar da mahremsiz olamazsınız. Seni benim evimi nasıl aldınız bir kere onu söyleyin. Hırsızlık mı yaptınız, ne yaptınız siz?
Bir şey yapmadım. Ne ya, sen niye böyle beni şey yapıyorsun ya? Seni pis.
<laughs> Aa, vurma. Of ya. Ya hadi ya, bir günlük kalıyorum ben orada.
Ben kendime balkon yapıyorum senin gibi.
Ben bir günlük evimde kalacağım.
Hayır.
Kalacağım. Eve gidiyorum ben. Oh, evime gireyim. Ay neyse artık çok yoruldum bugün. En iyisi uyumak. Ay, uyuyayım artık.